Herkese yeni bir günden merhaba. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız arkadaşlar? Ben çok iyiyim. Biz daha doğrusu çok iyiyiz. Bugün günlerden pazar. Sabah kalktık. Doğan'ın teyzesinin bahçesi var. Manisa'da bağ, bağ evi diyorlar. Oraya gideceğiz. Kahvaltıya çağırdılar bizi. Doğan'ın annesi de orada. Hem de dönüşte onu alacağız. Öyle bugün e, bağ bahçe beraber geçireceğimiz bir gün olacak sizinle beraber. Umarım videoyu beğenirsiniz.
Bütün her tarafa ilaç attılar.
Evet.
Gezersin sonra yemekten sonra Burcu. Gittik biz. Patlıcanları şeyleri gezdik. Dün sabah sabahtan bir ilaç atmışlar.
Ha. Üzümlere bak ne güzel. Üzümler diyorum ne kadar güzel.
Evet işte. Üzüm sen patlıcan bahçesine bir gördün. Adam, kadınla adam dün dedi ilaç attık sakın dedi.
Evet.
İyi dedi.
İyi oluyor o anlamda.
Öyle mi?
Öyle.
Fotoğraf çekseydin. Fotoğraf da çekebilirsin.
Bak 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 çekiyor Doğan'ım.
Ne oldu?
Bak bak uyuma.
Aa, uyumuyorum, çay içiyorum.
Burcu Nur nereye gidiyorsun?
Erik toplamaya gidiyorum.
Hadi bakalım.
Ama sen toplayacaksın.
Tamam.
Tamam teyze. Böyle buraya da çekiyorum. Mümkün değil. Ağaçlar, dallar da gelmiyor ki aşağıya.
Ne topluyorsunuz?
Toplayamıyoruz.
Evet, erikler şurada.
Erikler çok yukarıda.
Burcu Nur'un boyu yetmediği için. Kısa bir insan da değil ama işte.
Çıksam aslında oraya ama çıkamam ki. Helal aşkım be.
Ben çok
Ne güzel kopartıyorsun.
<laughs> düşüyormuşum hemen beş saniye sonra.
Tutuyorum ben seni.
Ah, ah. Ben eğilmeyeyim, başım dönüyor sonra.
Heh. Aynen. Aslanım be.
Tamam, cıvıtma abi.
Geldi bak. Ha, ayarlıyorum ben. Aha ben bile bitirdim.
Ben bir kasa alıp geleyim.
Tamam. Niye böyle delikli delikli kurtlanmış mı bu böyle?
Yo, leke olmuş.
Niye böyle oluyor bu?
Leke olmuş.
Arkadaşlar anlatmaya gerek yok.
Birinin, birinin toplaması gerekiyor bunları.
Öyle bir içimizden geldi.
Aslında bu yoktu.
Aslında bu yoktu. Anasını satayım içimizden geldi.
Kendime meyve suyu gibi yaparım. Tabii doğal gazımız gelirse. İki gündür tüpte yemek yapıyorum.
<laughs>
Gerçekten doğal gaz yok, tüpte yemek yapıyorum.
Kullanabiliyor musun peki?
Kullanıyorum yani.
Biraz zor oluyordur.
Oluyor oluyor. Bayağı zor oluyor da kullanıyorum bir şekilde ya. Önce bir haşlıyorum. Ondan sonra onu alıyorum. Başka tencere koyuyorum. O orada dinlenirken başka bir şey yapıyorum falan. Öyle değişik işler yani. Soğuk suyla falan yıkanıyoruz. Allah'tan yaz. Doğan abinin ilk zamanlar bayağı bir mırın kırın etti ama şimdi alıştı o da.
Ben en son askerde soğuk suda yıkanmıştım.
Evet ya.
Sevmiyorum yani. Tam dur şimdi. Sevmiyorum. Soğuk suda niye yıkanayım?
Ama vücudu dinç, dinç ediyor işte bak.
Ilık su varken. Nefes alamıyorum.
Hasatlarımız, hasadımız.
Bu kadar topladık. Az bir şey topladık kısa sürede.
Evet.
Herhalde bir on beş yirmi dakikalık.
Olsun yeter. Eve götüreceğiz. Doğan yiyecek. Ben de meyve suyu yapacağım inşallah.
Tarlada, tarlada öyle geziyoruz. Annemleri bulmaya çalışıyorum. Buradalar galiba.
Aa, o kadar içeri giremem ki ben. Ha, Burcu yürü patlıcanları şeyleri de yok.
Topladın mı yaprak?
Topladım hem bir torba.
Hadi bakalım.
Oo.
Teyzem nerede?
Teyzem de geliyor önde. Hadi yaprak topluyor.
Hadi bakalım.
Baktım ya yok yok teyzem. Bir kere sardım.
Yeter. E tamam yeter. Bir dünya var orada.
Küçük küçük yok yapışıyordu baksana yaprak.
Hadi ben şöyle çekeyim.
Olsun bu sene düğüne denk geldi.
Soğuk suda yıkanayım.
Şey çek bağda yaprak topluyor üzüm kesiyor gibi çek onu. Yani şey
Şöyle bağın içinde çekelim ya videoya gelmişken.
şey yapışık ama çok ot var çok batar.
Oraya giremem ben zaten.
Yok baştan şuraya gir hemen bir yerlere. Ama şey sarı sarı olanlar da güzeldi şurası ama çok yapıyor.
Biz onu nereden bulacağız? Sen biliyorsun ya, çiftçi olan sensin.
Çiftçi değil sulamışlar. Çok güzel baksana üzümlere. Ama şey eteğini yukarı kaldır da ot çok yapışıyor çıkmıyor bak.
Aa, sakın.
Toplar. Batarsanız çıkarsınız be ya. Ne kadar topladın kız? Ee sen düzgün koymamışsın onları ya. Koydum. Şimdi bir iki tane burada buldum.
İlaçlama iyi.
Yeme.
Bak.
İlaçlı onlar.
Ben evet. Yeter.
Az kalmış olacak yakında.
Yeter. Yeter. Çok güzel.
Evet. Zoom yapabiliyor musun Özge?
Kesiyor. Yapar yapar. Asata geldik.
Zoomluyorum.
Doğan ileri gitme.
Evet.
Yapışkan çok.
Ne kadar güzel üzümler
Tamam gitme.
Evet.
yalnız. Çok çok güzeller.
Kamerayı al bak, sen de şöyle şu taraftakileri çek.
Oo,
Daha, daha tam olmadı. Bu tarafta da var.
çok güzeller.
Kararmaya başlamışlar onlar biraz daha.
Teyzemin üzümleri.
Evet. Onlar da şu an aralardalar zaten.
Evet. Onlar da şuradalar.
Evet.
Burcu abla gel çarpmayalım. Ölmeyelim sonra genç yaşımda.
He?
Video çekerken. Vallahi.
Dayı kolay gelsin.
Ama onlardan toplamıyor. O, olmaz değil mi?
Ne? Vallahi bilmiyorum abicim ama korkuyorum.
Onlar ilaçlı olmuyor değil mi?
İki
Evet.
Evet.
çeşit zehir attım.
Çok kuvvetli zehir atmışlar.
Yani kuvvetli zehir attım, korkuyorum.
Sıra Fatih, ay Doğa, çık traktörün üstüne fotoğrafı çeksin seni.
Doğa.
Evet, ülkemizin önde gelen çiftçilerinden Sado Reis.
Vallahi.
Peşine takıldık.
Ya biz de dün erik için geldik de öyle gördük değil mi Hatice?
Hiç. Hadi. Götür bizi, nereye gidiyor?
Şurası. Dikenler bile olmuş böyle kapalı kapalı altında ne güzel. Değil mi? Hatice de toplarsa da ben gittim hemen oradan kaçtım diyor yerim bari.
Hani nerede şeftali ağacı Sado Hanım?
Geldi.
Ne taraf? Sağ taraf mı? Bizim taraf mı?
Var da var. Yok.
O komşunun ama bizim değil. Bak tüfekle vurulmayalım.
Ama dediği yok.
<laughs>
Bunlar
Enginar. Oo, enginarlara bak Doğan.
Enginar mı? Ben gene tiken dedim.
Bak.
Hı. Nasıl kokulu şeftalisi dün üç tane topladım.
Sakın.
Ne olacak?
Bu mu enginar?
Enginarmış. Baksana Özge dedi.
Kim dedi?
Bana da annem dedi.
Enginar böyle mi oluyor? Oh.
Doğruluğundan emin değilim. <laughs> Hiç görmedim.
Ben gene,
Yanılabiliriz.
Doğru doğru belli zaten.
ben de tiken dedim.
Öyledir.
Benziyor zaten şekil itibariyle.
Sona kadar zaten teyzemlerin.
Hı hı.
Sonda biberler falan da var.
Ya. Komşunun değil, burası onların.
Hı hı.
Oh, iyi oldu. Değişik. Baya sulanmış, çok çamur atıyor. Mu çıkarıyor acaba? He he. Doğa. E, bunları hep gizlesin, borcu kalsın işte hatıra. Değil mi hatıra?
Ah ağır
Ama gel. Yaptık yaptık. Böyle yap. Yaptık yaptık yıkadık.
Çok ağır.
Çoraplarımı atayım. Şeyi bu. Dur gel çay içeceğiz bir güzel. Gel. Gel gel. Gel. Burada yıkayalım. Pis tiken mi basacak mı?
Tamam.
Yok her gün daha bu kadar. Her gün değişmiyor. Yok yaprak yapıyor. Hadi ben çay içeceğim valla.
Tamam, tamam oturalım.
Ay Türkan ben bunu çıkacağım. Benim üstümdekini gene giyeceğim. Peki bir toka al yanıma.
Arkadaşlar bağdan çıktık. Hatta şu an eve gelmek üzereyiz. O arada hiç çekemedim. Ee, annemi eve bıraktık şimdi. Şimdi kendi evimize çıkıyoruz. Bir sürü de bağdan e, bir şeyler topladık. İşte üzüm olsun, yaprak olsun. Daha doğrusu Doğan'ın teyzesi topladı.
Ben domates topladım. Erik topladım.
Doğan'ı gördünüz, erik topladı. Ondan sonra e, başka ne topladık? Domates topladık.
Domates, biber,
Her şey organik, biber aynı şekilde. Daha bir sürü patlıcan falan topladık.
kavun, kavun aldık.
Pazar alışverişimizi yaptık yani. Kavun da yine aynı şekilde. Pazara gitmemize gerek kalmadı bu hafta. Şimdi eve geldik, eşyalarımızı çıkartacağız. Üstümüzü başımızı değiştirip anneme gideceğiz. Daha sonra tekrar açacağım kamerayı. Arkadaşlar biz annemden şimdi eve geldik. Ee, annem de çekemedim işte sohbet muhabbet derken özlemişiz hem birbirimizi, birkaç gündür görmüyorduk. Yemeğimizi yedik vesaire, çayımızı içtik, geldik eve. Şimdi artık aldıklarımı yerleştireceğim ve e, duş alıp yatmayı planlıyorum. O yüzden hemen videonun sonunu getirmek istedim. Kapanış yapmak istedim. Umarım bugün çektiğim videoyu beğenmişsinizdir. Bağda şöyle güzel, eğlenceli bir video oldu bana göre. Güzelce gezdiğimiz bir video oldu. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, videomun altına yorum bırakmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmazsanız çok ama çok sevinirim. Bir sonraki içerikte görüşmek üzere.